Matematik sınavlarda ve okullarda öğrencilerin korkulu rüyası olarak tanınır kendisi. Belki bu videoyu izlerken korkuyla bir bakış atacaksınız. Matematik problemlerim deyip hafiften tırsmaya başlayacaksınız. Fakat bugün size burada kareli kağıtları çıkartıp limit, türev, integral, polinom ya da fonksiyon falan çözdürmeyeceğim. Ya da hız, yaş, havuz problemi sormayacağım. Sadece iki ana sebebim var bu videoyu hazırlamamda. Birinci sebebi matematikten korkan, tırsan veya tiksenen kitleye bakış açısı kazandırabilmek. İkinci sebebim ise matematiği seven, problem çözmekten keyif alan kitleye ulaşabilmek. Ne duruyoruz o zaman? Tanesi 1 milyon dolar değerinde ödüllü 7 problemin dünyasına bir yolculuk yapalım da yaşamın bile çözemediği problemleri keşfedelim. Millennium problemleri 2000 yılında Clay Matematik Enstitüsü tarafından belirlenmiş matematiğin farklı dallarındaki 7 probleme verilen addır. Problemlerden biri olan Poincare varsayımı 2006'da çözüldü. Hepimizin bildiği gibi matematikçi Gregory Perelman çözüm karşılığında kendisine verilen hem milyon dolarlık ödülü hem de gıpta ile bakılan Fields madalyasını geri çevirdi. Diğer 6 problem ise hala çözülmeyi bekliyor. Eylül 2018'de matematikçi Michael Etia kalan 6 çözülmemiş problemlerden biri olan Raymond hipotezinin bir kanısı olduğunu iddia etmişti. Ancak matematik camiasının Etia'nın iddialarını değerlendirmesi zaman alacak gibi gözüküyor. Ayrıca bu sorulardan bazılarının daha iyi uzay mühendisliği, daha etkili ilaç tedavileri ve daha sert siber güvenlik şifreleme standartları gibi son derece kullanışlı pratik uygulamalara kaynaklık edebileceğini işaret ediyor. İşte bu sözünü ettiğimiz meşhur 7 milyon problemleri. Birinci problemimiz Young Mills kuramı denklemi problemi. Matematik ve fizik her zaman birbirine karşılıklı yarar sağlar. Matematikteki gelişmeler genellikle fiziksel teorilere yeni yaklaşımlara sebep olur. Fizikteki yeni keşiflerde bunların altında yatan matematiksel ilişkilere yönelik daha detaylı araştırmaları teşvik eder. Kuantum mekaniği tartışmasız tarihteki en başarılı fiziksel teorilerden biridir. Modern kuantum mekaniğinin temel dayanaklarından biri Yang-Mills teorisidir. Yang-Mills teorisi temel parçacık fiziği anlayışımız için matematiksel bir temel sağlar. Bu olmadan kaç tane parçacık olduğunu veya hangi kütlelere sahip olması gerektiğini söyleyemeyiz. Ama bir sorun vardır. İsviçre Cenevre yakınlarındaki CERN'deki büyük hadron çarpıştırıcısı gibi deneyler ve bilgisayar simülasyonları parçacıkların sahip olabileceği minimum bir kütle olduğunu öne sürer. Ancak bu kütle ile sıfır arasındaki mesafe Young Mills teorisi çerçevesinde sınırlandırılmış görünmemektedir. Problemi çözmek bu boşluğun varlığını matematiksel olarak gerekçelendirmeye dayanır. İkinci problemimiz Riemann hipotezi. Asal sayılar sayı sistemin atomlarıdır. Ancak can sıkıcı bir şekilde onlar için periyodik tablo yoktur. Yani sayı doğrusu boyunca ortaya çıktıkları yer tahmin edilemez. Matematiğin merkezindedir. Bu nedenle asal sayıların sayı doğrusu boyunca nasıl dağıldığına dair sorular matematikçilerin ilgi alanlarındandır. Riemann hipotezi asal sayıların dağılımı ile ilgili bir hipotezdir. 1859 yılından matematikçi Bernard Riemann tarafından ortaya atılmıştır. Hipotez Riemann zeta fonksiyonu olarak adlandırılan matematiksel bir yapıya dayanır. Bu bir denklemin çözümlerinin hepsinin karmaşık sayı düzleminde belirli bir doğru boyunca uzanıp uzanmadığını inceler. Ryman Hipotezi'nin doğru olduğunu gösteren önemli kanıtlar vardır. Ancak kesin bir kanıt hala bulunamamıştır. Ryman Hipotezi kanıtlanabilirse, kuantum dünyasında birçok hesaplanamayan fenomen için bize bazı yöntemler gösterecektir. Üçüncü problemimiz. P eşittir NP denklemi problemi. Bu bahsettiğimiz problem bilgisayar bilimleriyle ilgili bir sorudur. P harfi polynomial, NP harfleri ise non-deterministic polynomial ifadelerini temsil eder. Türkçe karşılıkları polinom ve belirleyici olmayan polinomdur. P eşittir NP ise hesaplama teorisinin en temel ve meşhur problemidir. P problemleri olarak nitelendirdiğimiz polinom problemleri en kolay olanlardır. Onları makul bir sürede çözmek için belli bir algoritma vardır. Bu temel aritmatik bir listeyi sıralama, bir veri tablosunda arama yapma gibi şeyler olabilir. Bu sorular P olarak kısaltılan polinom zamanıyla çözülebilir. Bu gereken adım sayısının yönetilebilir bir şekilde arttığı anlamına gelir. Ancak bazı durumlarda problemin boyutu büyüdükçe hesaplama için geçen zaman yüzsel olarak artacaktır. Bunlar NP problemler olarak bilinir. P'deki herhangi bir sorun otomatik olarak NP'de olur. P eşittir NP sorusunun özü tersinin doğru olup olmadığıdır. Bu sorunun çözümlerini kontrol etmek için etkili bir yolun varsa bu çözümleri gerçekten bulmanın bir yolu var mı sorusuna cevap aramaktadır. Dördüncü problemimiz Navier-Stokes denklemi problemi. Bu denklem problemini konu olarak işleyen Gifted Türkçe ismiyle Deha adında olağanüstü bir filmin bulunduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Her matematik ve fizik severin izlemesi gereken nacizane filmlerdendir. Biz denklem problemimize dönersek Navier-Stokes denklemleri Newton'un 3 hareket yasasının akışkan dinamiği versiyonudur. Bu sayede bir sıvının veya gazın akışının çeşitli koşullar altında nasıl gelişeceğini açıklar. Adından anlaşılacağı gibi iki fizikçi olan George Stokes ve Louis Navier tarafından ortaya atılmıştır. Bu denklemler en kullanışlı denklemlerin başında gelmektedirler. Çünkü gerek akademik gerekse ekonomik birçok fenomenin fiziğini açıklamaktadır. Navier-Stokes denklemleri bir diferansiyel denklemler sistemidir. Diferansiyel denklemler bazı başlangıç koşulları verildiğinde belirli bir miktarın zaman içinde nasıl değiştiğini açıklar. Diferansiyel denklemi çözmek, miktarı nasıl değiştiğini açıklayan bazı matematiksel formüller bulmak anlamına gelir. Ancak fiziksel olarak sıvılar kaotik davranışlar sergiler. Bu da denklemlerin çözülmesini zorlaştırır. Az önce bahsettiğimiz filmde de ana karakterimizin annesi bu denklem problemi üzerine teoriler ve çözümler üzerinde çalışır. 2017 yapımı zekanın sevgiyle birlikte yararlı olduğunu en ince ayrıntısına kadar işleyen bu filmi izledikten sonra bu denklemin önemini daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. 5. Denklemimiz Hoç konjektürü veya varsayımı Matematikçiler soru çözümlerinde konuya farklı bir açıdan yaklaşabilmek için sıklıkla alan değiştirirler. Bu nedenle cebirle ilgili bir soruyu geometri ya da tam tersi geometri ile ilgili bir soruyu cebir aracıyla çözmeye çalışırlar. Bir kağıda bir denklemin grafiğini çizdiğinizde olan şey budur. Bu grafikler iki boyutludur. Yani ilgili denklemin yalnızca iki değişkeni olabilir. Öyleyse 3, 4 veya daha fazla değişkenli denklemlerde ne yapmalıyız? Cevap çok basit, bu birbirine dönüştürme fikrini daha yüksek boyutlara genelleyen cebirsel geometride yatmaktadır. Cebirsel geometri, basit denklemler ve grafiklerden çok daha karmaşık teknikler ve kavramlarla çalışır. Hoç varsayımı, hoş döngüsü adı verilen belirli bir matematiksel nesne türü için bunu nasıl yapabileceğinizi açıklar. Ancak birisi bunu haklı çıkarıp para ödülünü talep edene kadar doğru olup olamadığını bilemeyeceğiz. Altıncı denklemimiz Poincaré konjektörü, Poincaré sarnısı ya da Poincaré kestirimi, Fransız matematikçi Jules Henri Poincaré tarafından 1904 yılında ortaya atılan problemdir. Bu probleme göre kenara sahip olmayan, tıkız, herhangi bir deliği olmayan birçok katlı sadece bir küre olabilir. Poincaré problemi, bütün noktaları çevresinde yerel olarak 3 boyutlu oklit uzayına benzer, topolojik uzaylarla ilişkili bir önermedir. Poincaré hipotezi, Rus matematikçi Grigori Yakovlevich Perelman tarafından çözülerek 2002-2003 yıllarında çözümleri çizimler dahilinde kamuoyu ile paylaşıldı. 2006 yılında çözümünün resmi olarak doğruluğu tasdik edildi. 7. Denklemimiz Birch, Simonerton, Dyer konjektörü Varsayımı ya da kestirimi Eliptik eğriler olarak bilinen denklemler, bir grafikteki kıvrımlı şekilleri tanımlar ve y kare eşittir x küp artı ax artı b biçimindedirler. Burada x ve y değişkenleri, a ve b sabit değişkenleri temsil etmektedir. Bu denklemler kriptografinin temel alanıdır ve Fermat'ın son teoremi gibi soruları çözmede çok önemlidirler. Bu eğrilerle çalışan matematikçiler davranışlarını incelemek için L serisi adı verilen başka bir denklem kullanırlar. Birch ve Swinnerton-Dyer varsayımı bir eliptik eğrinin sonsuz sayıda çözümü varsa L serisinin belirli noktalarda sıfıra eşit olması gerektiğini söyler. Bunun doğru olduğunu kanıtlamak matematikçilerin bu tür denklemlere daha da derinlemesine dalmasına izin verecektir. İşte zengin olmak bu kadar basit. Tek zorluk kafa yormak. Milenyum soruları hala çözülmeyi bekliyor. Ama konu her zaman şuraya çıkıyor. Matematik sadece zekilerin ya da dahilerin işi değil. Keşfedilmeyi bektiğini keşfedip yeni keşiflere doğru yelken açanların hayat hikayesi. Sorgulayın, araştırın, öğrenin ve bilimle kalın.